Merhaba, dijital panelimi kullanarak, farklı sosyal ağlardaki bütün hesaplarınızı, tek bir noktadan yönetebilirsiniz. Bu videoda, eski adı Twitter olan X hesaplarınızı nasıl kolayca panele ekleyebileceğinizi göstereceğiz. Sosyal medya hesaplarımızı panele eklemek için, ilk olarak ana menüden Sosyal Hesaplar butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfanın sol kısmında, dijital panelimle uyumlu olan bütün sosyal ağların bir listesini görebilirsiniz. X hesaplarını eklemek için, X profili butonuna tıklıyoruz. Eğer eklemek istediğiniz hesaba henüz giriş yapmadıysanız, bu noktada panel sizi her zamanki X giriş sayfasına yönlendirir. Giriş sonrasında açılan pencerede X, Dijital Panelim uygulamasının kullanacağı özellikler için erişim izni istiyor. İzin ver butonuna tıklayıp ilerliyoruz. Onay aşamasını başarı ile geçtiğimizde, artık panele eklenecek hesapların sayfamızda listelendiğini görebiliyoruz. Yönetmek istediğimiz X hesaplarını işaretleyerek seçmemiz gerekiyor. Ardından, Hesap Ekle butonuna tıklayarak, X hesabı ekleme işlemini tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi yeni eklediğimiz hesaplar, artık X profilleri kısmında gözüküyor. Bu aşamaları tekrarlayarak, panelinize dilediğiniz kadar sosyal medya hesabı ekleyebilir ve hepsini tek bir noktadan yönetmeye başlayabilirsiniz. Eğer panelden kaldırmak istediğiniz hesaplar varsa, onları da işaretleyip panelden silebilirsiniz. Dijital Panelim, sosyal medya yönetimini oldukça kolaylaştıran, kapsamlı çözümler sunar. Bu faydalı özellikleri incelediğimiz bir başka videoda tekrar görüşmek üzere.